Arkadaşlar merhaba. Biyoloji videosunu yayınladım. Bu videoda ise fizik ve kimyadan neden düşük aldığımı, bu, bu hatayı sizin de yapmamanız için bu hatamı, bu yüzden olduğunu düşündüğüm hatayı açıklayacağım. Şimdi bir tane videoyu açtınız ve izliyorsunuz. Ben o gün bu fizik yazılısını önce benim bir son gün çalışan arkadaşım vardı. O altmış ne aldı? Ama ben yani otuz, ellinin aşağısında aldım. Bayağı düşük bir şey aldım ben. Bunun nedenini şuna bağlayacağım ben. Birincisi, ben o gün en az beş altı tane video izledim zaten. üç dört tane video izledim. Yazı provasını izledim hepsini. Ama şuradaki olay şuydu bence. Ben soruyu dinledikten sonra ilk önce şey, dinlemeden önce ilk önce bir kendim çözmeye çalıştım. Çözmedim mi hocayı açar, hocayı açar dinlerim. Bu güzel bir taktikti. Bu uygulaması önemli ama ondan sonra bir daha denemem. Bu yüzden hı, bu hatamın olacağını düşünüyorum. Videoyu anlamamışımdı. Şu, o soruyu çözemediğim için de gitmişti. Dinledim, anladım düşünmüşümdü. Ve anlamamışım aslında. Bu ta, bu yüzden de olabilir. İkincisi ise bu yüzden de diye düşünüyorum. Yani dinliyordum videoyu, durdurdum, kendim çözüyordum. Çözdüm. Çözemedim yani. Sonra açtım videoyu, dinledim. Sonra bunu faaliyete geçirmedim. Diğer soruya geçtik. Ve böylece önceki soruyu zaten kalıcılaştırmamış oldum herhalde. Anlamadım soru, anlamamışım herhalde. O yüzden gidiyor soru. Gitmiş birkaç sorum o yüzden. Sınavda da çok düşük aldım. Nedeni bence buydu. Yani size tavsiyem yani benim hatam şuydu. Çözüyor, bakın o soruya. Çözemedim, dinliyordum. Çok dikkatli dinlemiyordum tabii ki de. Ama dinledikten sonra kendiniz çözersiniz arkadaşlar. O videoyu çözemediğinizde bir daha çözdünüz mü? Tamam, geçin diğer şeye. Bunu hmm, uygulayacağım bu sefer de zaten. Ve hatam buydu benim. İkinci bir hatam da o gün. Zaten ilk hata zaten sınava son gün çalışmak zaten. Gel, gelip zaten hiç çalışmadıktan sonra gelip sınava son gün çalışmak zaten.
İkinci hata zaten budur yani. Bu ilk hata o son gün çalışırken yapacağınız bir hataydı. Ama bu tamamen başlı başlı bir hata. Son gün çalışması ama. Son gün çalıştığın için zaten bir, bir türlü bilgi karışıyor. Bu ikincisi, yani hiç yoktan yazılığa ilk hafta hiç çalışmıyorsunuz bile. İlk hafta önceden bir konuları tekrar etmeye başlayın. Hiç yoktan yazılıdan geçmiş olun. Ben bu sefer fizikte böyle bir şey uyguladım. Bir hafta falan konuları dinledim. İlk hafta önceden değil, bir hafta falan önceden konuları dinlemeye başlamıştım. İlk hafta falan önce ama konular daha iyi. Çok az dinledim yine. Ona hayli yetmedi ve artık şurada üç dört günüm ne kaldı fiziğe. Ama büyük ölçüde bitirdim herhalde konuları. Bu taktiği yani, yani bu sefer deneyeceğim. Çözüm, soru bakacağım. Hoca şey etmeden önce, İnternetteki hoca çözmeden önce bakacağım. Çözemedim mi? Dinleyeceğim. Sonra bir de videoyu geri saracağım. Kendim uğraşacağım. Çözersem o soruyu geçeceğim. Çözemesem de onu edeceğim. İkincisi zaten ikinci hatam son gün çalışmaktı sınava. Cumartesi çalıştım. Ne pazartesi. Cum-, Cuma çalıştım. Pazartesi sınav. Cuma, cumartesi konuları tekrar ederek. Cuma, cumartesi, pazar konuları tekrar ederek girebilirdim. Ama bunu yapmadım. Yapmamıştım. Ve son güne pazar gününe bırakmıştım. Bu yüzden son güne bırakmak da bir hatadı. Son güne bırakmayın. Hmm. Üçüncü hatam ise hmm, bu hiçbirinizin yapmayacağı bir hata olsun. Bu çok kötü bir hatadı. Mesela bu yapabileceğiniz en kolay bir dersi bile, bu fizik adına söylemiyorum ama yapabileceğiniz en kolay dersi bile yanlış yapmanızı sağlayabilecek bir hata bu. Mesela ne olsun mesela? Seçmeli bir dersiniz vardı. Seçmeli olan bir dersiniz vardı. Siz buna son gün çalışırsınız tabii. Önceden de çalışmak zaten mantıksız olur bu sınava. Seçme bir dersi sınavına. Son gün bakarsınız sorulara. Son gün baktığınız zaman dersiniz ki mesela neye gelmişti? Pazar gününe gelmişti. Pazar bir bakarsınız. E, pazar bir bakarsınız. Benim daha beş saatim var. beş saat. Daha ben daha pazar günü kalkarım. Mesela sekizde kalktınız. sekizde kalktınız. Kahvaltı falan ettiniz. Saat oldu dokuz mesela. Bakarsınız dokuzda. Ana.
onda da yatıyorsunuz yani yirmi ikide de yatıyorsunuz. Bakarsınız yirmi iki dokuz tam tamına on üç saatiniz var çalışabileceğiniz. Tamam mı? on üç saatiniz var çalışabileceğiniz. Saat dokuzdan yirmi ikiye kadar. onda yattığınızı düşünüyorsunuz. Bakarsınız, aa ben çok çalışabilirim dersiniz ve ona kadar da mola verirsiniz. Kolay bir ders. Bu diğerlerinde de olabilir. Bakarsınız şu videoyu izledim ben. Ya benim bak on ikiden yirmi ikiye on saatim var. Saat daha on iki. Çalışırız. Saat oldu on dört. Bakarsınız. Ana daha sekiz saatim var yatma saatime. Bakarsınız. Saat olur. Ne olsun? on altı oldu. iki saat daha geçti. Bakarsınız. Ana ben daha altı saatim var. Ben şu dışarı çıkıp da sonra çalışayım. Saat on sekiz oldu. De. Fazla ertelemedim. on yedide başladınız çalışmaya. Zaten bu da başladığınızda bak bu seçmeli bir ders yaparsınız tabii. on yedide çalışırsınız. Size zaten bir tane kağıt verirler. Büyük ihtimal sorularını falan sorularla büyük ihtimal herhalde. Bakarsınız, yaparsınız. Şimdi bu seçmeli derste fazla etkilemez ama erteleme hastalığı bütün şeyleri de etkiliyor yani. Bu beni çok etkiledi. Bakıyordum. Aa daha ben bir saatim var, iki saatim var, üç saatim var. Bakayım şuraya bir dışarı çıkıp da geleyim. Şuraya gidip de geleyim diyordum. Ve böylece çalışma saatlerimi erteliyorum. Bunu yapmayın. Fizik mi var? Mesela yarın yazınız ne var? Fizik mi var? Fiziğe çalışın tüm gün. İzlediğiniz kadar, izleyeceğiniz kadar video izleyin. Çözeceğiniz kadar test çözün. Tutabileceğiniz kadar not tutun. Okuyabileceğiniz kadar notu defterinize okuyun. Çünkü zaten cumartesi pazar gününde olan sınav sizin zaten ne? Cumartesi pazar sizin için bir nimetti zaten. Bu hatamı ben yaptım ilk yazılılarda. Cumartesi, cuma, cumartesi çalışmadım. Pazar çalışmaya başladım. Pazar da erteleme hastalığım vardı. Erteleme olduğu için yani sekizde kalktık desek, kaçta kalktım hatırlamıyorum o gün. dokuzda iki, ondan sonra yükselttim yükselttim. Hemen kaldım yani ilk dersten. Fiziğin ilk dersinde. Kimyadan da o yüzden kalmış olabilirim. Nedeni bu yani. İkincisi. Ama çalışmaya da geç başlamış oldum ama iki üç videoyu da izlemiştim yani üç dört videoyu. Zaten ondan sonraki günde zaten saat beşte mi ne kalkıyorum ben zaten. O zaman da çalışmaya devam ediyorum.
iki saatlik bir video izledim. O zaman da iki tane falan video izlediğimde üç dört tane video bitirmiş oluyorum ama bu ne kolay. Bakıyorsun sadece. Hmm, bakıyorsun. Bunlar kalıcı olmuyor. Çözmeye çalışıyorsun. Çözemiyorsun. Dinliyorsun. Ama sonra bir daha çözüyor. Anlamış mısın? Anlamış mısın? Onu da bilemiyorsun. Çözmediğin için. Bu hatayı düzelteceğiz bu sefer. Belki yine bir şey yok. Hiç yoktan sınavdan geçeyim. Çünkü son yine cumartesi pazar çalışacağız. Bilmiyorum yani geçer miyim? Önceki haftalardan çalışmaya başladım ama daha atışla daha yeni bitirebildim. Yani cuma oldu, daha atışla daha yeni bitirebildim. Yani yapacak o. Kimya da hiç bakmadım zaten. Yani kimyaya da bakmadım. Kimyadan da herhalde düşük alacağım ama dediğim gibi o hataya düşmeyin. Kimya daha bir haftamız falan var kimyaya çalışırız yani. Perşembe günü de zaten yılbaşı. O gün tatil zaten. Perşembe kimyaya bakarım. Yarın da bakarız. Hallederiz onu. Bu yani son güne bırakmayın. Bir ilk hata zaten videoyu açtığınızda son bir tekrar yapayım, kapatacağım zaten. Nerelere baktık. Bakın çözemediniz mi? Dinleyin. Dinliyordum ve bitiyordu o iş. Bu hataya düşme, düşmeyeceğim bu sefer. Dinledikten sonra bir daha uğraşacağım çözmek için. Çünkü büyük bir ölçüde sonra ona baktığında bir izliyorsun ve geçiyorsun. Bak şurada şu varmış, yok bu da varmış. Onu anlayıp anlamadığını hissetmiyorsun. Bakın bunu deneyin, göreceksiniz. Ben bunu denedim. Baktım çözemedim ikincide. Açtım videolarda. İkincisi son güne bırakmamaya dikkat edin artık. Yani hiç yoktan bir bu benim hatam zaten. Bak bu sefer size iki hafta önceden falan çalışmaya başladım ama yine az çalıştım. Yine anca atışla bitirdim yani. İş duyuyor. İtme duyuyor. Ama hiç yoktan açışa kadar geldik yani. Şu iki günde de itme momentum falan onunla işte enerjiyi dinleyeyim. Fazla bir şey. Ama iki hafta hiç yoktan bir hiç bilemezsiniz bile. Bir hafta önceden dinleyin yazılı çalışmaya başlayın yani. Hiç, hiç çalışmıyorsunuz bile bir hafta önceden yazılılardan çalışmaya başlayın. Sonra bu ikinci hatanın son güne bırakma konu. Üçüncü hata ise erteleme işte. Onu da anlattık. Erteleme. Bu ertelemeyi yapmayın. Ders çalıştığınız zaman dersinizi çalışın. Ben daha on saatim var çalışabileceğim. on saat çalışı, iki saat daha oynayayım bilgisayarım, iki saat daha dışarıda dolaşayım. Bu işte de çok büyük bir hata ediyorsunuz. on iki saat çalışacaksınız.
on üç saatlik bir zamanınız var yatma saatinize. on üç saati hiç yoktan bir yedi sekiz saatini çalışıyor olarak geçirin ki yarınki sınavda bütün konuları tekrar edip yarınki sınava öyle girmiş olun. Hiç yoktan. Benim de diyeceklerimiz bu kadar yani. üç hata sıraladım zaten. Başka bir hata bulamadım kendimde. Hatalar bunlar oldu zaten. Birincisi zaten ders çalışmamaktı. Birincisi de, ikincisi de son güne bırakmamak, bırakmıştı zaten. Yani size tavsiyem hiç bu şeyleri bile dinlemezseniz son güne bırakmayın.